Taraftan çabuk ol, arabam dışarıda.
Hey Tuğçe, neler oluyor?
Kör müsün? Kaçırılıyorum işte.
Tuğçe'yi kaçırıyorlar. Tuğçe'yi kaçırıyorlar.
Ne demek kaybettik? Söylediklerini kulağın duyuyor mu senin?
Kilyos'a gittiklerine emindim. Tuğçe kendisi söyledi.
Madem bu kadar eminsin, nerede kızım o zaman?
Ne o, gelmiyor musun?
Bilmem ki. Ben eve dönsem diyorum.
Eve dönmek mi? Kafayı mı yedin sen? Başının gerçekten belada olduğunu farkında değil misin?
Bu biraz da senin sayende oldu.
Belki de. Ama bu sonucu değiştirmez. Babamın adamları şimdi her yerde seni arıyorlardır.
Beyler, kimi aramıştınız?
İbrahim Bey'in evi burası mı?
Evet ama kendisi yok. Ne istemiştiniz?
Evde mi değil mi kendi gözlerimle görsem iyi olur.
Sizler uslu uslu durursanız başınıza kötü bir şey gelmez, anladınız mı?
Sen yukarı bak.
Ulan siz kim oluyorsunuz? Ah!
Aklıma bir şey geldi. Hem de müthiş bir şey.
Neymiş o?
Fidye isteyelim.
Fidye mi?
Kötü bir şey yok değil mi doktor bey?
Keşke öyle diyebilsem. Kızınızın durumu iyi değil. Çok iyi bakılması lazım. Bünyesi çok zayıf.
Bir adamla parayı yollamamı istiyorlar.
Ben giderim. Bu işi ben hallederim. Merak etmeyin.
Tamam, seni dinliyorum.
Unutma. Tek bir adam yollayacaksın. Eğer işe polis karışırsa ya da senin adamların, kızını derede boğarım, haberin olsun.
Harikasın İbrahim.
Çocuğumuzun durumu çok ciddi, anlamıyor musun? Senin bu hayvanca tavrın devam ederse o, o ölecek.
Ne? Kızı yolluyorum. Sandalı çek.
Tamam tamam, çekiyorum. Geliyor geliyor, çabuk buraya gelin.
Allah cezanı versin. Beceriksiz herif. Kızımı almadan nasıl gelirsin karşıma?
Buyurun oturun şöyle. Demek kızınızı kaçıran adamı bulmamı istiyorsunuz. Öyleyse anlatın bakalım Ayhan Bey. Anlatın. Kim kaçırdı kızınızı?
Yanımda çalışan zibidinin biri. Acıdım, işe aldım. Almaz olsaydım. Fidye istedi. Tonla para verdim. Ama şimdi ne paralar ortada ne de kızım.
Buna üzüldüm. Ama neden polise gitmediniz de bana geldiniz?
Polisi bu işe karıştırmak istemiyorum. Sizin her tarafta kollarınız var. Şıp diye bulursunuz o iti. Kaybedecek hiç zamanım yok Fikret Bey. Baba yüreği işte, bilirsiniz.
Bence biraz da kaptırdığınız para için endişeleniyor olmalısınız.
E, o da var tabii. Bana yardım edeceksiniz değil mi?
Bu konuyu biraz düşünmem gerekiyor.
Lütfen Fikret Bey. Yapacağınız bütün masrafları fazlasıyla karşılamaya hazırım. Yüreği yanan bir babaya sizden başka kim yardım edebilir ki?
Peki, şu herifin kim olduğunu söyleyin ve artık merak etmeyin. Paranızı da, kızınızı da sağ salim geri alacaksınız.
Allah'ıma şükürler olsun. Muhasebeden o itin adresini buldururum.
Hadi şimdi işinizin başına dönün ve benden haber bekleyin. Gerisini merak etmeyin. Bunu yapanın cezasını kendi ellerimle vereceğim.